Geçen gün internette şöyle bir dolaşırken bir tane haber gördüm. Bu sezonun en iyi isekai animesi Re:Zero seçildi diye. Dedim ilginç. Çünkü en son hafızamda bir daha asla dönme klasöründeydi. Gidin bir kanala bakayım dedim. En son ne zaman yapmışım bunun videosunu? Oğlum tam tamına üç yıl önce yapmışım ya. üç yıl önce izleyip eleştirisini yapmışım. Ama neden bıraktığımı çok iyi hatırlıyorum. Subaru sürekli ölüyor. Karakterler ve kendini geliştirme olmuyor. Sürekli aceleci davranıyor. Bir de güçlenmeyince dedim ki ya tamam yeterli, ben bunu bırakayım. Neyse tüm bunlara rağmen tekrardan başlayayım dedim. Çünkü yani sonuç olarak artık karşılarında farklı bir Laz var. Tüm Souls oyunlarını oynamış, çoğunu bitirmiş, çok ölmeye bağışıklık kazanmış birisi vardı. Açtım böyle dört bölümü izledim. Ha dedim tamam yani hallederiz, sıkıntı yok. Sonra bir on ikinci bölüme gelince dedim tamam. Neden bıraktığımı hatırladım ve geçmişteki bana saygı duyarak kenara çekildim. Geçmişteki ben haklı bir karar vermiş. Sen niye onu daha sorguluyorsun? Hani ne gereği var? Şimdi başlangıçta animeyi şu konuda gerçekten övmek isterim. Anime Subaru her öldüğünde size farklı şeyler izletiyor. Ve bunu o karakterlerin çizgisinden çıkmadan yapıyor. Yani eğer şöyle olsaydı senaryosunda ya bu karakter niye böyle bir şey dedi, niye böyle bir şey yaptı demiyorsunuz. O karakterlerin çerçevesinden çıkmadan çok farklı, çok çeşitli senaryolar yazmışlar. Şimdi tüm bunları duyunca bunun bizim canımızı sıkmaması lazım. Öyle değil mi? Keşke öyle olsa. Ona bir tık ileride değineceğim. Şimdi animenin iyi yaptığı şeylere devam edelim. Bak ben bu sezon baskı altında ezilmiş bir çocuğun psikolojisini anlatmaları, olaylara bakış açısını, nelere evrildiğini anlatmaları güzeldi. Hem Subaru'nun geçmişini gösterip hem de bu olayı Subaru'nun üstünden anlatmaları iyiydi, güzeldi ve hoştu. Bir de ailesinin yanına gidememesi ama onları işte hani o gerçekliği görmesi insana güzel hissettirdi. Başarılıydı yani. Anime bunu gerçekten güzel başarmış, güzel kotarmış. Aynı zamanda gerçekçi bulduğum başka bir yanında şu, bazen hayatta olaylar oluyor. Sonra bir anda bir şey yaşanıyor, pat gaza geliyorsunuz. Ve hemen ardından bakın çok geçmeden hayatta bir anda yine bir şeyler oluyor. O gazınız tamamen düşüyor. Böyle tamamen modunuz alt üst oluyor. Ve sanki hiç gaza gelmemişsiniz gibi takılıyorsunuz. Gaza geldiğiniz anları unutuyorsunuz. Ve böyle devam etmek zorunda kalıyorsunuz. Bak bu da animeye çok iyi yedirilmiş. Hani Subaru'nun olaylardan dolayı gaza gelip sonra başka şeyler öğrenip başka şekilde modlu düşmesi, modun düşmesinden sonra bir olaylar yaşaması, hani gerçekten bu gerçekçiliği çok üst düzeye çıkarmış. Peki Laz, madem bu kadar saydın iyi şeyleri, niye izlememe konusunda bu kadar diretiyorsun? Sebebi şu. Evet, tüm bunlar bunun avantajı olsa da aslında bir dezavantajı da. Hele yirmi beş bölüm olunca hani bu bambaşka bir şey. Hacı yirmi beş bölüm, hadi son beş bölümü çıkaralım. Orada hem Emilia hem de Subaru buff alıyor. Abi onun haricinde sürekli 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 hani böyle olunca insanı yoruyor, yıpratıyor. İzlerken bunalıyorsunuz. Çünkü zaten konular daraltıcı, bunaltıcı, hani böyle iç, iç, içiniz bir şey oluyor böyle. Anime sizi rahatsız ediyor.
Bir de bunu yirmi bölüm yapınca eh diyorsunuz yeter da hani ben de insanım diyorsunuz izlerken. Eleştirinin başına demiştim ya hani Souls oyunlarını oynadığımdan dayanıklılığım var diye. Abi alakası bile yok. Çünkü Souls oyununda hani sinir çıkarabileceğim bir N P C var. Öldür, ateşin başına geç, öldür. Hep kasılabiliyorsun en azından. Bir, bir tatmin edici bir hem güçlenme oluyor hem de sinirini çıkarıyorsun. Ama abi bu oyunda öyle bir şey yok. Sürekli acı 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 çekişme var yani. Aynı zamanda bu oyunların sonunda hani siz bir tatmin edici bir güce ulaşıyorsunuz, tamam mı? Ve bu sinir size gidiyor çünkü artık tatmin ediyor. O acıları unutuyorsunuz. Bunda öyle de yok. Bakın sadece büyü anlamında demiyorum. Her anlamda. Ya zeka desen o da yok. Van kedisi baktı ki bu salak anlamayacak. Bari ben kim olduğumu, ne olduğumu anlatayım dedi ya. Harbi diyorum çocuğa acıdı ve anlattı. Bildiğin mala anlatır gibi kendisinin ne olduğunu anlattı. Her şey o kadar net ki bak. Anlamamak için malı da geçtim. Bambaşka bir şey olman lazım. Yani beyninin orada olmaması lazım. Bak tüm bunlardan sonra, tüm bunları yaşadıktan sonra adam geçmişi gördü. Bazı şeyleri anladı. Bazı fedakarlıklar yaptı. Ağır şeyler yaşadı. O olgunluğa erişti diyorum. Yok abi yok. İki dakika sonra aynı Subaru, aynı Subaru. Bakın az önce övdüğüm konu olan motivasyondan bahsetmiyorum. O motivasyon gelip geçici. Ben burada olaylara bakış açısından bahsediyorum. Birinci sezonda böyleydi. İkinci sezonda hep böyle. Abi bir olay oluyor. Nasıl yapacağım, nasıl edeceğim böyle heyecanlanıyor, tamam mı? Hemen en kolay yönteme başvuruyor. Bak birinci sezonda bu vardı. İkinci sezonda da bu var. Hemen en kolay yöntem. Sonra patlıyor. Sonra ben ne yapacağım diyor. Sonra bir daha patlıyor. Bir daha patlıyor. Abi yeter da yani yeter. Bir karakter gelişimi olsun. Ha bir şeyler olsun artık yani. Ulan sanki iki dakika önce cadı sınavından ben çıkmışım gibi, tamam mı? Adam cadı sınavından çıkıyor. Bir şeyler oluyor. Bir anda eski Subaru. Ya hacım artık yani kendini biraz geliştirmen lazım. Böyle olmaz. Hele bu tarz animeye hiç olmaz. Bak tamam anlıyorum. Her ana karakter iyi olmak zorunda değil. Tamam katılıyorum. Ama bak şunu da unutuyorsunuz siz. Şimdi bu tarz bir animede hele özellikle sürekli ölüp sürekli başa geldiğin animelerde abi bir karakter gelişimi olmak zorunda. Çünkü sen eğer bunu yapmazsan her zaman izleyiciye aynı şeyi izletirsin. Tamam gerçekte de böyle insanlar yok mu? Böyle anlatıyorsun lafı, anlatıyorsun, tavsiye veriyorsun, adam anlamıyor abi. Adam anlamıyor. Tamam böyle insanlar var ama abi sen bunun animesini yaptığında da aha bak biz acı çekiyoruz bunu izlerken. Adam anlamıyor. Yine aynı şeyleri yapıyor. Abi ben aynı şeyleri izliyorum. Birinci sezonda da aynısı vardı. Hatta birinci sezonda iki olay vardı. İkisinde de aynısını yaptı. Aha şu an ikinci sezonda da bir olay var ve yine aynısını yapıyor. Abi daralıyorsun. Ha bir karakter gelişimi olmalı. Şey diyeceğim, anlaması kıt diyeceğim de <laughs> hani yaşadığı şeyler de normal şeyler değil. Yani ölmesi diyoruz bak burada. Bir karakterin ölmesinden bahsediyoruz. Yani yaşadığı şeyler de normal şeyler de değil. Hani onu da belirtiyorum. Ha öyle olmasına rağmen değişmemesi çok saçma. Ve bu olay animeyi inanılmaz geri çekiyor. Hatta bakın şöyle söyleyeyim sizlere. Animede belki de tek gelişen, hani Subaru tarafında tek gelişen şey ölüm şekilleri. Oğlum yüz tane tavşana yemek Olmak ne ya? Hani hangi manyak böyle bir şeyin çizilmesine dair fikir sundu? Ha gerçekten merak ediyorum, çılgınlık oğlum bu. Hani yazar gerçekten Subaru'yu sevmeyip ya bugün sinirlendim birisine, birinden o siniri çıkarmam lazım. Aa dur benim şu kenarda bir Subaru vardı. Dur onu ben bir ağzına sıçayım diye mi yazıyorsun bilmiyorum yani. Hayır, ağzına sıçmak için de böyle bir şey yazıyorsan abi git bir psikoloğa görün. Ha bu normal değil, onu söyleyeyim. Hani yüz tane tavşana karşı abi düşünsenize etinizi sinirinizi böyle bir anlık abi inanılmaz İğrenç, inanılmaz saçma bir şey ya. Manyaklık oğlum bu. Tamam videsi arttırıyorsun ölümlerde, her seferinde şiddeti arttırıyorsun da hani ne bileyim üçten beşe de takma acı. Bilmiyorum şu an ikinci sezonda ben bunu gördüm. Ben üçüncü sezonu korkuyorum. Açık ve net söyleyeyim, korkuyorum yani. Ne çıkacağına dair. Neyse, sonuç olarak toparlamam gerekirse her seferinde olayları güzel işlese de Subaru'nun karakter ve güç olarak değil ölme şeklinde gelişmesiyle animemiz ilerliyor. Ve bu olaydan dolayı da animemiz o tam böyle piki oluşturamıyor bir türlü. Şimdi geliyorum Otto'ya. Ya reis tam bir dava adamı ya. Ulan Subaru'nun yirmi bölümde yapamadığını adam beş bölümde yaptı ya. Helal olsun, gerçekten tam bir kral hareket. Hele de bak bizim Subaru kızla öpüşürken sorsan gerekliydi, bence alakası bile yok. Bizim Otto tabanları götünde canavarla savaşıyor. Yani daha ne olsun? Adam gerçekten kral hareket, tam dava adamı ya. Otto büyüktür Subaru, net yani, net. Bir de ben bu sezonda Ram'a da değinmek istiyorum. Bana birazcık Ram'ın bu sezon, özellikle Rem gittikten sonra çok boş bir karaktere dönüştüğünü düşünüyorum. İnanılmaz boş bir karakter. Hani hiç ilgi çekici değil. İşte böyle dövüşlere katılıyor. Birkaç bir şey yapmaya çalışıyor. Yani tam olarak anlamıyorum. Bir de Van kedisi de aşkta yaşıyor. Onu da söyleyeyim. <laughs> Ama bak orada özellikle o Van kedisiyle yaşadığı aşkta patladım ya. Van kedisi buna diyor ki ben senin aileni katlettim diyor. Kız da diyor ki ölsün diyor, ben seni seviyorum beyim diyor. Ya diyor bak duyuyor mu kulakların, anlamıyorum diyor. Bak aileni öldürdüm. Yani seni köle olarak yanım. Kız diyor ki aşk beyim ne de şu. Lan böyle saçmalık mı olur? Hani yıkıldım ya. Gerçekten yıkıldım yani böyle gülmekten. Ya kızın hiçbir böyle duygusu bana geçmedi. Yani Van kedisi zaten apayrı bir konu. O değil de oğlum, Van kedisi var ya. Hani bu sezon inanılmaz yordu bizi. Bak inanılmaz. Yok orada bir tane suikastçı kiralama, kendini bir alana kapatma ya da ne bileyim işte yüz tane tavşana bilerek kendini yedirtme. Ya bu nasıl bir manyaklık, onu da ayrı bir sorgulamıyor değilim yani. Çok ilginç gerçekten. Bundan sonra bir de Loli ablam da var. Loli ablam zaten ayrı bir yordu bizi. Yok cadı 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 cadı. Ya tamam bak ikisini de anlıyorum. İkisi de bir sadıklık var. Okeyim. Ama gerçekten yoruldum. Hani seride bizi o kadar bu ikisi yordu ki. Zaten daha yoran bir iki kişi daha var. Onları da söyleyeceğim. Ha, inanılmaz yordu. Anime zaten yorucu. Tamam mı? Olaylar zaten yorucu. Bir sürü yoran karakter var. Bir de bu Van kedisi, Loli ablam var yani bir de. Bir de bunlar da üzerimize geliyor. Geliyorum Emilia'ya. Ben bu Emilia'yı bir türlü anlayamadım. Gerçekten söylüyorum. Yani Emilia'nın yirmi bölüm boyunca neden öyle olduğunu, neden öyle yaptığını, neden yapamadığını, neden beceremediğini bir türlü anlayamadım. Tamam son beş bölüm tamam kafama oturdu Emilia'nın hani o şeyi ama yirmi bölüm boyunca ya bu kızın derdi ne dedim biliyor musun? Ciddi söylüyorum, herkes orada bir şeyle uğraşıyor. Herkes orada bir şeyler yapıyor.
Dedim ki ya bu Emilia'nın derdini Allah aşkına biri bana bunu açıklasın dedim yirmi bölüm boyunca. Ya bu kadın niye bir türlü o şu sınavı geçemiyor? Ya bu derdi ne? En son şey dedim ya senin derdini seveyim ya ne tür bir derdin var ablam, anlat ortaya koyalım da çözelim şunu ya. Bir derdi var, çözemiyoruz. O derdi çözemediğimiz için anime ilerlemiyor, tıkanmış. Bilmiyorum bir, bir şey var yani animede herkes böyle sanki şey gibi. Subaru bir şeyle uğraşıyor, tamam mı? Yani bir şey çözmeye uğraşıyor. Yanında olması gereken karakterler böyle bir şeyleri var, bir şeyler yapıyor, tamam mı? Subaru'ya söylemiyor ya da Subaru ya çok tuhaf. Bir de şu bir tane daha karı var. Ya şu karının Allah cezasını vermesin. Ya ben bir karıdan bu kadar nefret ettiğimi hatırlamıyorum ya. Bir şunu Allah aşkına öldürsün de hepimiz kurtulalım. Bu nedir? Nasıl bir tilt bir karakter ya? Bir karakter nasıl iki sezon boyunca bizi tilt edebilir? Ona çok şaşırıyorum ya. O kadar tilt edici ki böyle var ya, yemin ediyorum çıldırıyorum ya. Bu anime bana hiç <laughs> yaramadı biliyor musun? Hiç yaramadı. Gerçekten hani animede anlamlandıramadığım o kadar şey oldu ki yirmi bölüm boyunca. Son beş bölümde habire oh rahatladım dedim. Gerçekten rahatladım. Biz bu animeye on üzerinden yedi puan veriyoruz. Önceki sezonun tamamıyla aynısı. Mantığı hiçbir şekilde değişmemiş. Yani hiçbir değişiklik yok. Ne Subaru ne Emilia. Yani son beş bölüm hariç hiçbir şey değişmedi. Onu söyleyeyim. Bir cadı konseyi olaylara dahil oluyor. Ekstradan bilmeniz gereken bir mevzu. Onun harici aynı ya. Hiçbir şey değişmiyor. yirmi bölüm boyunca anlamlandıramadığınız bir sürü şey olacak. Çıldıracaksınız, daralacaksınız, bunalacaksınız. Sonraki beş bölümde de ha tamam, ha, ha öyle miymiş? Ha aynen böyle olacaksınız. Son beş bölüm bu. Ha, önceki sezonun aynısı yani anlayacağınız. Ha, sonraki sezonda az buçuk tahmin edebiliyorsunuzdur yani. Yine bir şey olacak. Sonra bir anda pat ya bizim çocuk ölecek ya Emilia ölecek ya birisi ölecek. Ondan sonra yine bizim Subaru çok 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 ölerek yine en basite kaçarak, onu söyleyeyim. İlk başta en basite kaçarak yine çok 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 ölüp bir üçüncü sezon daha yapacaklar. Hani bilemiyorum. Özellikle ilk iki sezon böyle olunca benim kafamda farklı bir şekilde şekillenmiyor yani onu söyleyeyim. Bence bir şey söyleyeyim mi? Bu sezon final verseydi çok da bir şey kaybetmezdik biliyor musun? Hani ben gayet tatmindim yani bu sonu gördükten sonra. Devamı çıkmasa da olurdu. Başınıza artık bir sonraki seride görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.
これはキスノートです。
キスノート？
とりあえず中を見てください。
あ、はい。このパクリ方からいくと、まさか！
そう、お察しの通り。